Ah, şu güzelliğe bak! Doğrusu göğsüm iftiharla kabarıyor. Niçin seyretmiyorsun oğlunu?
Hmm, oğlumdan daha önemli meselelerle meşgulüm şu an. Düşünüyorum. Seçimler yaklaşıyor ve biz hal...
Tamam, tamam, vazgeçtim. Rica ederim politikadan bahsetmeye başlama yine. Unutma, tatildeyiz.
Hmm.
Tehlikeli değil. Bir beyin sarsıntısı geçirmediyse tabii. Fakat çok kan kaybetmiş. Ameliyat esnasında kan vermek icap edecek.
E, Ben vermek isterim. Ben de.
Kan gruplarınız tutarsa mesele yok. Gelin benimle. Bir müddet hiç kimseyi almayın yanına.
Emredersiniz.
Oğlum namına özür dilerim sizden hanımefendi.
Heh, özür dileyeceğine eşek sudan gelene kadar bir sopa çek oğluna! Veletleri şımartmaktan başka bir şey gelmiyor elinizden! Ver altına otomobili, motoru, sonunda olacağı bu işte! Şımarık piç kurusu!
Aa, aa, lütfen hanımefendi!
Ee, yeter be! Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi falan değilim ben yahu! Hele kıza bir şey olsun! O zaman görürsünüz siz ne mal olduğumu! <laughs>
Hmm. Üzülmeyin, endişe edecek hiçbir şey yok. İki gün sonra çıkabilir hastaneden.
Dua et şansın varmış pala bıyık! Bizim takım yürü!
Ee ne oluyor? Hep böyle kumrular gibi susacak mıyız yani? Ne yapalım istiyorsun? Eskiden ne yapıyorsak onları. Benim içimden gelmiyor, siz buyurun.
Sen olmadıktan sonra tadı mı çıkar eğlenmenin, gezmenin?
Peki ama anlayamadığım bir şey var. Kız iyileşti, üç gündür evinde. Hala yas tutmanın alemi mi var?
Ah aşk, farkında değil misiniz?
Aşk mı?
Tabii ya.
Ee, ne var bunda? Tavla kızı olsun bitsin.
Ne tavlaması, yüzünü görene aşk olsun.
Koca karı semtine bile sokmuyor.
Telefon numaramız. Arkadaşlar sizin grubu dövüşe davet ediyorlar. Yerini ve saatini siz tayin edeceksiniz.
Ha? Dövüşe mi?
Tabii, ne zannettin? O kazanın acısını bırakır mıyız sizde? Erkekseniz kaçmayın. Hadi eyvallah.
Davranmayın! <laughs> Şartlarınız nedir?
Barış!
Hayır. Biz dövüşmek istiyoruz.
İbiş, aman diyene kılıç kalkmaz derler. Baksana çiçek buketleriyle gelmiş onlar.
Hmm, bizi kandırmak istiyorlar. Hayır, sahtekarlar! Korkaklar!
Lütfen. Onların namına özür dilerim. İçeri buyurmaz mısınız?
Siz bu çiçeklerden daha güzelsiniz. Ama yine de kabul ederseniz çok sevinirim.
Oh, mersi!
Dost olalım artık.
Olalım ama.
Ha? Ha, olun!
Çiçekler mi güzel, ben mi?
Tabii ki sen.
Ha, teşekkür ederim.
Beni affettiniz mi?
Galiba suç bendeydi.
Öyle de olsa affettiğinizi söyleyin lütfen.
Ha, affettim.
Teşekkür ederim.
Şunlara bak!
Kesmeli bu herifi!
Boğmalı!
Didik didik etmeli!
Sonra da oltanın ucuna yem diye takıp balık tutmalı!
Garson bira getir garson, şarap getir garson, yaşa Charleston! Charleston'u bitirdik, do re mi fa'ya girdik, birkaç kadeh devirdik, garson! Yaşa Charleston! Garson bira getir garson! Ne o, ne var?
Sizinle ciddi bir mesele hakkında konuşmak istiyorum.
Ha, söyle bakalım.
Mesele şu, bu kızı evlendirmeye niyetli misiniz?
Aa, turşusunu kuracak değilim ya, zamanı gelince tabii. Ne o, talip misin yoksa? <laughs>
Yo, ama ben daha küçüğüm.
Ee?
Ona söyleyin de şu züppeye fazla yüz vermesin.
Hangi züppeye?
Hani şu senatörün oğlu, adı Ali mi ne işte?
Yüz mü veriyor ona?
Hı hı, hem de nasıl? Herifçioğlu neredeyse kızın ağzına girecek. İbiş de ben de elimizden bir kaza çıkacak diye korkuyoruz.
Ne? Kötü bir şey mi yapıyorlar yoksa?
Yo, hayır, ama hiç ayrılmıyorlar birbirlerinden.
Ha, öyleyse kendi hallerine bırakalım daha iyi. Sen daha çok küçüksün. Bazı şeylere aklın ermez. Bazı şeylerin önüne geçilemeyeceğini bilemezsin. Mesela, bahar gelir çiçekler açar. Kış gelir yağmur yağar, kar yağar. Ve çocuklar büyür, ilk aşk kapıyı çalar. Tabiat kanunudur bu. Anladın mı?
Anladım. Godoş karı ne olacak?
Trende bilet parasını vermek isteyince niye o kadar hırçın davrandın?
Bilmem, içimden öyle geldi.
Görür görmez çok beğendim seni.
Hiç de beğenilecek bir halim yoktu.
Ben gene de beğendim. İşte cin gibi, zeki, tatlı bir kız diye düşündüm.
Ben de fazla yakışıklı buldum seni. Belki de onun için sinirlendim o kadar.
Peki ama hiç yavaş yürümesini bilmez misin sen?
Hayır. Yavaş yürümekten nefret ederim. Rüzgar gibi esmek, uçmak gelir hep içimden.
Şu halde seninle beraber olan insan uzun bir yarışa razı olmalı.
Var mısın?
Ne?
Yarışa! Karşıdaki ormanın sonuna kadar.
Hı hı, varım.
Hadi öyleyse,
Terlemişsin.
Sen de.
Elimi...
Galiba.
Bu bile yeter bana. Baba, ne olur bırak şu bezi. Seninle çok önemli bir şey konuşacağım.
Konuş bakalım. Ben hem oynarım hem de dinlerim.
Olmaz öyle şey. Hayatımın en önemli meselesi bu.
Hayrola?
Ben... Nasıl söyleyeyim, işte ben...
Bir kızı seviyorsun.
Evet. Peki ama nasıl anladınız bunu?
Anamızın karnından böyle saçlı sakallı doğmadık. Biz de bir zamanlar delikanlıydık. Aynı heyecanları duyduk. Sevdik, sevildik. Uğrumuzda yanıp tutuşanlar, hatta yatağa düşenler bile oldu. Ya.
Aman laf! Neden yataklara düşeyim? Gece gündüz peşimde dolaştığın günleri unutma.
Rica ederim bırakın eski hikayeleri.
Terese bak, neden eski olsun? Hala devam ediyor, görmüyor musun?
Baba!
Peki, peki, sustuk. Anlat bakalım.
Senatör değil, isterse kral olsun. O şişko pala bıyığın şımarık oğlundan hayır gelmez adama.
Hiç de şımarık değil. Bir tanısan.
Hmm. Kız neredeyse kafanı parçalıyordu, hala methediyorsun onu bana.
O kazaydı babaanne.
Kaza maza, sebep o ya.
Esasında çok iyi, çok tatlı bir çocuk. Bir gülüşü var görme.
Aa, aa, ateş bacayı sardı desene. <laughs> Peki peki, gelsin de görelim şu veledi.
Babaanneciğim.
Ha, o kadın bir acuze, cadaloz! Kafadan kontak değilse kulağımı keserim. Soydur çeker, boktur kokar derler. Kız da ona çektiyse başını nara yakarsın, bilmiş ol.
Kız bir melek baba.
Peki, peki, bir parti ver otelde. Görelim bakalım nasıl şeymiş bu melek.
Baba, babacığım.
Hı, peki.